İşte asker selamı, muhteşem bir tablo. Tarihi maç, tarihi zafer. Söz Cem'de.
Teşekkürler Onur. Muhteşem bir atmosfer. Artık Dünya Kupamız oldu. Bülent neler söyleyecek?
Allah'ıma sonsuz şükürler olsun Cem abi, maç öncesinde de seninle konuştuğumuzda bunun için çok çabaladık, çok istedik, çok arzuladık. Her şeyimizi verdik sahaya, her şeyimizi yansıttık. Şunu bir kez daha gösterdik ki dünyanın en iyi ampute futbol takımı Türkiye'dir. Müzemizde tek eksik olan kupa Dünya Kupası'ydı. Bunu da milletimize hediye ettiğimiz için çok mutluyuz. Bizi yalnız bırakmayan, buraya gelen herkese çok çok teşekkür ederim Cem abi. Takım arkadaşlarımın ayaklarına, ellerine, yüreklerine sağlık. Öne geçtik, golü yedik, devre arasına birbirine girdik. Soyunma odasında hocamız çok güzel bir konuşma yaptı. Bu maç dedi tam bizim istediğimiz maç. Benim çalıştırdığım sisteme dönün. Başka bir şey yapmayın. dört olur, beş olur dedi. Hocamızın dediği gibi oldu. Hocamıza çok teşekkür ederiz Cem abi. Tüm Türk halkına armağan olsun.
Teşekkürler, başarılar diliyorum. Onur.
İşte maç sonundaki şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten bütün Türkiye'ye armağan olsun. Çok büyük bir iş başarıyor. Ampute milli takımımız dünya şampiyonu oluyor. Tek eksik kupayı da tamamlıyoruz. O müzede bundan sonra artık Dünya Kupası da olacak. İşte tribünleri selamlıyor. Tribünlerle bu coşkuyu yaşıyor oyuncularımız. Muhteşem bir maç oldu. on dokuzuncu dakikada Ömer'le bir sıfır öne geçtik. yirmi dörtte Ada Eno skoru bir bir yaptı. otuz birde Rahmi iki bir. kırk dört yine Rahmi üç bir ve kırk dokuzuncu dakika Serkan'ın golü geldi.